Yüzüm çok yuvarlak, lipoliz ile inceltebilir miyim? Evet, bu mümkün. Ama nasıl ve kimler için uygun? Hemen anlatalım. Yüz bölgesinde özellikle yanaklarda, çene altında veya çene kenarlarında fazla yağ birikimi varsa bu durum yüzümüzün olduğundan daha yuvarlak ve geniş görünmesine neden olabilir. İşte burada devreye lipoliz uygulamaları giriyor. Yüz bölgesine özel olarak hazırlanan lipoliz kokteylleri cilt altındaki yağ hücrelerini parçalayarak vücuttan atılmasını sağlar. Sonuç olarak yüz hatları daha ince, şekilli ve orantılı bir görünüme kavuşur. Elmacık kemikleri ve çene hatları belirginleşir, yüzdeki şiş ya da tombul algısı gözle görünür şekilde azalır. Ama unutmayın, her yüz tipi için uygun olmayabilir. Cilt elastikiyeti, yağ oranı ve yüz yapınız detaylı bir şekilde analiz edilmelidir. Eğer yüzünüzdeki yağ birikimi sizi rahatsız ediyorsa lipoliz etkili ve konforlu bir çözümdür.